Minik kayık. Bir zamanlar Gizem ile Tolga adında iki kardeş yaşardı. Evleri deniz kenarında, limana çok yakındı. Oyun oynamak için sık sık limana giderlerdi. Limana yakın küçük bir evde ise Temel adında yaşlı bir denizci oturuyordu. Gizem ile Tolga onunla hemen dost olmuştu. Bir gün Gizem ile Tolga yaşlı dostlarını ziyarete gitti. Temel amca onları görünce çok sevindi. "İyi ki geldiniz çocuklar," dedi. "Ben de sizi bekliyordum. Bakın size ne yaptım." Yaşlı denizci elindeki küçük kayığı çocuklara gösterdi. Gizem, "Bu harika bir şey," dedi. Tolga ise, "Sahici bir kayığa benziyor, öyle değil mi?" diye sordu. Gizem, "Evet, tıpkı büyük kayıklar gibi. Şu direklerine bir bak, yelkenleri de bembeyaz. Ah, keşke sahici bir kayık olsaydı. İçine binip denizde gezerdik," dedi. Tolga Gizem'in sözlerinden çok etkilenmişti. O anda aklına müthiş bir şey geldi. Gizem'in kulağına eğilerek, "İkimiz bu kayığın daha büyüğünü yapabiliriz," dedi. Gizem Tolga'nın fikrini çok beğenmişti. Vakit geçirmeden birlikte çalışarak büyük bir kayık yapmaya başladılar. Yaşlı denizci geri döndüğünde çocuklar harıl harıl çalışıyordu. "Ama ne yapıyorsunuz? Aklınızı mı kaçırdınız siz? Gelin sizinle tecrübelerimi paylaşayım," dedi. Oysa çocuklar yaptıkları işten gurur duyuyorlardı. Yaşlı denizcinin sözlerini hiç aldırış etmediler. Sonra yaptıkları kayığı güçlükle denize indirdiler. Fakat küçük bir dalganın çarpmasıyla kayığın tahtaları birbirinden ayrıldı. Denizin üstünde birkaç tahta parçası kaldı. Çocuklar güçlükle kıyıya çıktı. Yaşlı denizci onları gördü. Çocuklar üzgün üzgün yaşlı dostlarının yanına geldi. Yaşlı denizci, "Eğer gerçek bir kayık yapmak istiyorsanız benim önerilerimi dinlemelisiniz. Üçümüz birlikte bir kayık yapabiliriz. Ne dersiniz çocuklar?" diyerek onları teselli etti. Hemen kollarını sıvadılar. Yaşlı denizci güzel bir kayık yapmak için malzemeleri sıraladı. Aralarında iş bölümü yaptılar. Gizem yaşlı denizcinin çalışmasına bakarak, "Kayık yapmak hiç de sandığım kadar kolay değilmiş," dedi. Sonunda küçük ama çok şirin bir kayıkları oldu.
Tolga ile Gizem kayığı zevkle boyadılar. Sonra da ona güzel bir ad bulmaya çalıştılar. Tolga, onun adı Deniz Kızı olsun dedi. Kayığın her iki tarafına da kocaman harflerle Deniz Kızı yazdılar. İhtiyar denizci, "Gördünüz mü çocuklar?" dedi. "Bu kayık her zaman sağ salim limana varacaktır çocuklar" dedi.